Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada sizlerle yine beraberim. Ee, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. Ee, İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili ikizler. Niye bu kadar sıkıldınız? Bazı ikizler burçları, burcu olan, bazı ikizler burcundan olan arkadaşlar e, sanki özel hayatlarında bir takım sıkıntılar yaşamışlar veya ailelerinden belki de kendileriyle ilgili sağlık sorunları yaşamışlar veya böyle bir durum söz konusu olabilir. Kalbiyle ilgili problem olan birisinin bir e, rahatsızlığını duyacaksınız ya da böyle bir teşhis konulabilir. E, bu arada sanki çok böyle uzun zamandan beri sanki üzerinize bir ağırlık, bir miskinlik çökmüş gibi. Sanki böyle hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz, uğraşmak istemiyorsunuz ama e, ayağa kalkıp silkelenmeniz lazım ve ilerlemeniz lazım. Bir şeylerle ilgili uğraşmanız lazım. Eğer uğraşacak bir şeyiniz varsa ya da bir işiniz var veya işte ne bileyim kafanızda bir projeniz varsa bunu hayata geçirin. Gerçekten statünüz artacak. Yani yükselme imkanınız var. Konunuz neyse, yapmak istediğiniz, yapmanız gereken neyse yapın bence. E, ayağa kalkın, umutsuzluğa kapılmayın. Sanki birazcık böyle bir şeysiniz, bir e, üzerinize bir ağırlık çökmüş gibi bu histesiniz. E, bir şey yapmak istemiyorsunuz. Çünkü bir takım şeyler var kafanızda kur, kurduğunuz ya da düşündüğünüz. İşte ya da işte ben bunu yaparsam işte ne olacak, ilerisi var mı, önümü görebilir miyim diyorsunuz. Belki maddi anlamda bir takım zorluklardan dolayı bir şeye, bir şeylere girişemiyorsunuz. Bu da olabilir. Evle ilgili bir takım problemleriniz var. Sanki e, <clears throat> ev mi değiştirmek istiyorsunuz ya da e, bulunduğunuz <clears throat> yerden mi gitmek istiyorsunuz? Belki de işte aileyle birlikte yaşıyorsunuz. Yalnız yaşama gibi bir isteğiniz var sanki. E, evli olanlar için de belki evlilikleriyle ilgili problemler yaşıyorlar. E, size böyle e, güzel bir haber verecek birisi var. Karşınıza geçecek, sizinle böyle karşı konuşup güzel bir haber verecek. Belki de bu size evlenmek teklif edebilir bu kişi. E, belki de bir, bir şeyle ilgili müjdeli haber verebilir. Bir işle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Ee, bazılarınız da sanki böyle iş yerinde memnun değilsiniz, hiç mutlu değilsiniz. Bir an evvel oradan çıkmak, gitmek istiyorsunuz. Kafanızda farklı şeyler var. Yani orası sizi bence tatmin etmiyor. Hem maddi hem manevi anlamda böyle bir sıkıntı veriyor o iş yeri size. Ya da işte paranız belki az, orada kazandığınız para. Bir takım planlar var kafanızda. Ee, şu aralar sanki böyle sağlık durumuyla ilgilenilecek. Belki de böyle bir sağlık durumuyla ilgilendiniz. Böyle üzerinize bir şey geldi. Hani bıkkınlık mı geldi? İşle ilgili işten mi soğudunuz? Yani böyle biraz tembellik yapıyorsunuz sanki.
Böyle bulunduğunuz yerde ya da öyle bir yerdeyse de böyle bir yere gideceksiniz. Böyle ağaçların olduğu, sanki böyle ağaçlar, ağaçlarla kaplı gibi. Yani çok fazla olmasa da ağaçların olduğu açıklık bir yer var sanki. Böyle bir yere gideceksiniz. Ya da sizi kafanızda şey var. Evet, bayağı üzerinde de ağırlık var sanki. Kafanızda şöyle bir şey var sanki, işte uzaklaşmak istiyorsunuz bulunduğunuz yerden. Böyle bayağı bir bunalmışsınız. F ve H harfi çıkmış. Para geçecek elinize. Güzel bir para. Yani ya toplu toplu bir para bu, nasıl söyleyeyim, ya ayrılacaksınız işinizden, bir tazminat elde ediyorsunuz. Ya da işte ne bileyim, beklediğiniz bir şey var ama sanki böyle sabredip beklediğiniz bir şeyin mükafatı bu. Yani para karşılığı olacak. Büyük burunlu bir erkekten haber alacaksınız. Yaşı sizden sanki büyük, büyük, büyük burnu bayağı böyle büyük bir burnu var bunun. Ee, böyle bir erkekten haber var. Kim e, sanki e, sizinle dargınlığı olan kim bilmiyorum ama sanki bu dargınlığı olan kişiyle e, barışma ihtimaliniz var. Yani bir şekilde birileri aracı olacak belki de ya da bir sebepten barışıyorsunuz yani bu kişiyle. Özür dileme var. Kim haklı kim haksızsa, ya haksız olan özür dileyecek ya da işte bir taraf çıkışmış bir taraf sessiz kalmış. O çıkışıp işte tartışan kişi özür dileyecek, ya işte kırdım diyecek. Çünkü bir taraf ses çıkarmamış, sanki sakin kalmış. Yani cevap vermeye bile tenezzül etmemiş belki de. Ee, kazanan olmuş çünkü o kişi tıpış tıpış onun ayağına geliyor ve özür diliyor. Ya da işte direkt ondan özür dilemek için yanına gitmese de bir şekilde karşılaşılacak ya da birileri vasıtasıyla ve bu kişi özür dileyecek bulunduğunuz yerde. Karşılıklı böyle bir durum var. Sizin ise eğer sizin yaptığınız bir hataysa siz özür dileyeceksiniz. Yani e, karşılığını bulacak kıran kişi özür dileyecek. Çünkü haklı, haksız olduğunun farkında. Para var, elinize geçecek olan para var dediğim gibi bir bir şey var. Hmm. İyi bir para ama küçük bir para değil dediğim gibi birikmiş olan bir şey sanki bu. Birikmiş olan tazminat mı yani nedir bu bilmiyorum, nafaka mı? Belki de hani uzun zamandan beri beklediğiniz bir şey neyse bu bir miras olayınız olabilir. Size düşen pay olabilir. Yani fena bir para değil, küçük bir para değil. Öyle ahım şahım bir para da belki değil ama size en azından rahatlatacak sanki.
Ya sizin kafanızda böyle bir yola gitmek var sanki. O yol, yani o parayı alınca sanki hemen onu be- o kadar bekliyorsunuz ki alır almaz bir yol düşünüyorsunuz ve yola gideceksiniz. Uzun bir yol yapıyorsunuz. Birisini mi kayıp mı yaşadınız? Kayıp bir şey yaş- yani bir ağır hasta olan biri var ya da bir kayıp olabilir, e, bilmiyorum da böyle bir şey yaşayabilirsiniz sanki böyle o belki de bu elinize geçecek para işte miras olabilir. Bir kay, bir kaybınız var. Ailenizden birini kaybetmişsiniz, anneniz, babanız. Bundan gelecek olan bir şey de olabilir sanki. Ama o yolu o kadar istiyorsunuz ki o yola gitmek. İşte maddi anlamda bir takım sıkıntılardan dolayı gidemiyorsunuz ama sanki o yolunuz açık. Yani o bir şey elinize geçince belki de bu diyorum ya bir tazminat da olabilir. İşte alıp belli bir süre yol yapacaksınız, uzun bir yola çıkacaksınız. Döndükten sonra belki işle ilgili planlarınız olacak ama onu öyle bir şeyi kendinizi rahatlatmayı çok istiyorsunuz. Çünkü bayağı bunalmışsınız. Aranızda böyle e, bekar olanlar için söylüyorum. Bekar olanlar varsa böyle çok kısmetli biriyle tanışacaksınız. Yani maddi anlamda gücü iyi olan ya da işte mevki anlamda gücü iyi olan biriyle tanışıyorsunuz. Ve böyle biriyle bir evlilik yoluna girebilirsiniz. Kısmet çıkmış size ama sanki bu evlilikle ilgili bir şey bu. Ya belki de sizden daha iyi olan birisi olduğu için hani kısmetli olabilir. Hani sizin durumunuzdan bir tık üstte birisi bu. E, şunu söylüyorum, siz e, diyorum ya bu, bu dönemde size böyle bir e, üzerinize bir şey gelmiş, ağırlık gelmiş, sanki çalışmak istemiyorsunuz. Normalde hani çalışkan insanlarsınız ama bir ağırlık gelmiş, bir şey yani bir şey yapılması gerekiyor, yapmıyorsunuz. Adımınızı atın çünkü gerçekten sizde bir yükseliş var. Yani e, bir statü olarak yükseleceksiniz. Hani şu da olabilir, hani dedim ya biri sizden daha iyi olan biriyle tanışabilirsiniz. E, hani evlilik de olabilir bu. O anlamda da bir statünüz yükselebilir ama daha çok sanki böyle e, bir şey işle ilgili bir yükselişiniz var sizin. E, güzel çıkmış. Bir tek işte bir hastalığı olan birine birazcık üzülebilirsiniz, sıkılabilirsiniz. E, evet, bu hafta falım size bu kadar sevgili ikizler. Haftaya tekrar görüşürüz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.